Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Bedwars oynuyoruz. Bu sefer burada giriş yaptım. Da niye? Ben de vardı. Onlar da yok. Birazcık lag var. Şu anda Bedwars iki bin kişi oynadığı için normal bu laglar. Zaten Skyblock yaptırıyor bunun lagını. Böyle ben bed kaplamaya. Böyle bed kaplanırsa bu Bedwars'ta da yani. Clutch. Hop. Arkadaşlar nasıl aldım ama. <laughs> Bugün hiç oynamadım Bedwars. İlk videoda sabah bir süre oynayıp girmiştim. Şimdi hiç oynamadık. Hadi bakalım hayırlısı. İlk oyunlarım, ilk oyunum daha doğrusu bugünkü. Dün oynadım mı ben? Dün de oynamadım. O yüzden birazcık kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle gidelim. Ya. Yani o, o oraya ben niye sıkıştım? Ya durdum. O durmamı anlamadım ben. Orada bir iş var. Ha, buradaymış. Ha, merhaba. Merhaba. Suratıma bomba atmayaydınız iyiydi. Kırıldık. Kırıldık. Kırıldık, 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 kırıldık. Gittik hatta. Elendik, elendik. Oyunda, oyunda değiliz. Yo. Şöyle yapınca adamları şöyle vurdum. Kili bana yaz. Arkadaşlar şunu yapmak çok zor değil ya. Şunu yapmak bence çok zor bir şey değil. Ona da gidiyor. Şu an bana da geliyor mesela. Yapabilir de. Ama yapmadı. Ben bir tane trap geliştireceğim bu arada. Anti bilmem ne işte. Da gerçi çok bir işe yaramadı da <laughs> zaten gitti iki salisede. Şöyle yapınca zaten o size vurduğunda sektiği için. Şöyle bakın size bir şey göstereceğim. Hop. Yine geldi. Hop yumruğumla vuracağım. <laughs> Düştüm. Çok güzel düştüm hem de. Adam bana dokunamadı ama. Hadi. Gitti mi? Gitmiş. Arada durmam lazım böyle. Frene basmam lazım. Gidelim. Yine alalım. Bloğumuzu alalım. Ya.
<laughs> Niye böyle yapıyorsun ya? Bak şu, şu. Bu arada karakterim nasıl? Beni loser zannedebilirler. Ama zannetmezler inşallah ya. Derlerse yazarız. Ben loser değilim diye. I am loser falan. I am loser olmamak. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Bakın adam geliyor. Bir kere gelmesi. Yani bir kere. Bir kere. Bu arada bilgisayarım falan harıl harıl çalışıyor. Bizimki dikkatimi dağıttı. Ne biçim isim yalnız? Minecraft altta, altı atadım da ben. Altla şeye bakıyorum yani oyunculara bak. Çok güzel. Hadi. Şöyle. Bu sefer ciddiyim. Bu sefer ciddi oynuyorum. Ciddi oynuyorum. O sırada benim ciddilik seviyesi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ama birazcık da oyunu altı aldım da. O B S'te kaydı durdurmadığı için kesmek zorunda kaldım. Şimdi ortayı toplayalım. Ortayı yalnız maviler topladı ha. Topluyor da. Yani topladı bitmemiş. Yüksekliğini koru. Sakin ol. Sakin ol. Yüksekliğini koru. Sakin ol. Yüksekliğini koru. Kendi yorumumu kendime saklamak istiyorum. Orada onun uçması gerekiyordu. Kendi yorumumu kendime saklıyorum yani. Çok kötü oynuyordu bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bir fırın, bir de trap. Bu ne ya? Feather fall, Feather Falling de. Feather Falling. Your time permanent is feather. Hiç İngilizceden anlamadım. Direkt açtım vallahi. Neyse bilmiyorum. İki tane artacaktır. Artmasın dedik. Sen köylüyle niye şuradan değil de şuradan değil de buradan alışveriş yapıyorsun?
Ben de biliyorum. Şu aldık alacağımız kadar bloğumuzu. Bu arada bizim bed niye bu kadar kötü kaplı ya? Ben şöyle bir bari şöyle koyayım blok. İlkten iyi dayanıyoruz ha bu bedle. Kaplamayla. Bari şöyle yapalım da sanki şeylerin üstüne bir şey kaplamışız gibi düşünsünler de. O şeyler yok. Bayağı bir kötü kaplama oldu da ben rastgele blok koyuyorum şu an. Kaplama yaptım düşünmüyorum ki. Şöyle. Auto clicker falan değil bu arada. Kendim koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle gidelim. Bu arada yine Bedwars çekiyorum ama çok güzel bir S M P serisine başladık. Hatta kayıtlarını aldım. S M P serisinin maalesef birinci bölümü gitmiş. Böyle konuşurken dalmışım. Şunu atayım da ben. Atladım. S M P sunucusunun birinci bölümü gitmiş maalesef. Yanlışlıkla silmişim dosyalardan. Ben video kayıtlarımı bir dosya atıyorum normalde. O dosya attı. Ben unuttum o kayda. O yüzden gitti. Yapacak bir şey yok artık. İlk bölümün işte kaydı yok şu an. İbrahim Emir'in kanalından giderek izlersiniz. Zaten kanalın açıklama kısmı, kanalın şeyinde var. Ana sayfasında. Onun kanalına da daha gelmedi. Ben bunu ondan önce mi atarım, sonra mı atarım bilmiyorum. Yani şu an bu videoyu çekerken daha o videoyu atmamış. Zaten onun editlemesi de çok uzun sürecek. Ben kendime dublaj falan yaparım dedim. Benimkinin sesini kaydetmemiş video. Sonra videoyu ses çek, çek, silince zaten yanlışlıkla dublajlayacak video kalmadı. Ben de dedim. İnsanlar zaten beklemiş iki ay. Daha beklemesinler. Nasıl? Video ne kadar oldu? sekiz dakika. sekiz dakikada çok geldi, ne bileyim. Şöyle. Ben niye şu an mesela ne yapıyorum? Benim bir amacım yok. Ben Bedwars'ta sürekli aynı şeylerle oynuyormuşum gibi hissediyorum. Şu adamı sürekli görüyorum Bedwars'ta. Her girdiğimde var yani o adam. Benim oynadığım şey. Bir de bizim takımda. Sarıyı artık bitirmişler. Bir gidelim. Oradan bir malzeme alalım. Bizi bitirmediler, sarıyı bitirdik.
Garip. Night Vision vermek istiyorum kendime bu sunucuda ama verilmiyor işte. Çok sıkıcı bir şey. Hop. Adamla P V P'ye niye giriyorsun? Niye giriyorum ben? Atlayayım direkt. Ama ona yazacaktım yine kila. Öyle. Direkt o yüz on iki. Bilmiyorum artık isim olarak. Allah. <coughs> Çok kötü oldu. Şşş, tam bastım böyle havada. Çok hop oldu. Havada bastım. Bizimkiler bunun içinde bir şey var zannediyorlar abi. Oraya, oraya kırıp bakacağını şöyle yaparsın. Ya ben de hızlı yol yapamadım ha. Hadi yapayım artık şu hızlı yolla kurtulayım. Şu lobide hızlı yol çalışmayın bence. Tavsiye etmiyorum oynayanlara. Kırmızı gitmiş. Gelsin atlayacağım. Biraz daha gelsin. Hop. Bana vurdu sanki bizimki gibi de. Geldi de neyse. Şu biraz daha hemen blok hızlı. Blok. Thanks. Şöyle şuraya koy şunu. Altına şu an hiç ihtiyacım yok. Koyayım ender chest'e. İşime yaramayacak da. Yalnız envanter düzenim leş gibi. Ölünce düzelecek zaten. Yani ölürüz geliriz. Sıkıntı değil. Adam hayatında ilk defa fire jump, wall jump denedi. Yalnız onu öğrendik. O kır kır. Harbi. Uf. Of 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 of. Arkadaşlar. Bunlar bence fırını dört yapacaktı. Ben size söyleyeyim. Bunlar obsidyen de olmuştur o zaman şimdi. Aha naneye yedik. Kırmızı geldi de düştü yolda yani. Ne alaka bilmiyorum ama. Geldi buradan düştü. Bu oyunu altı almış çok belli. Artık ezberledik ya Bedwars'ı. Keskinleştirilmiş alayım şöyle iyi. Şimdi spamlamayayım da vurmaya. Burası çok da hiçbir işe yaramıyor. İşlevi yok buranın. Ne? Zümrüt burası mı? Peki saçmalık seviyesi. Ortada elmas var. Burada zümrüt var. Herhalde bu bir Nisan haritası falan. İnsanlar ortaya zümrüt almaya giderken elmas alıyor demek ki. Elmas almaya giderken zümrüt alıyor. Ne kadar mantıklı. Çok tartışılır ama.
Bir tane jump alayım. Bir işime yaramayacak. Öylesine alıyorum. Niye gelmedi mesela jump şu an bana? Aa, ben burayı boş yanlış yaptık. Dur, zıplamayı şöyle yapacağız. Şuraya sekeceğiz. Shift'e basarak yaptığım için. Adam geldi. Gittik. Kırıldık. iki ve bir atar mıyım? Atarım ya. Canım var o kadar. Kill yazdım. Killim niye ona yazdı mesela? Ben, ben vurdum bence. Şöyle çıkalım. Allah Allah Allah. Şöyle biz bölümümüzü çevirelim şöyle şuna. Havada jump bitti Allah'ım. Nasıl şanssız bir oyun ya. Hop atladım. Korumamız da yok ha. Böyle geziyoruz. Boşluk basmadı. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Neyle Sakin ol. Yüksekliğini koru.